Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bugün yeni event hakkında düşüncelerimi söyleyeceğim sizlere. Açıkçası baktığınız zaman iyi bir şeyler veriyor gibi duruyor. Ne bileyim, gelen event işte tatlı bir eventmiş gibi duruyor ama şöyle bir inceledim. Biraz arkadaşlarımla konuştum. Ve anladığım kadarıyla olay şu. Siz sürekli olarak buradan bunları birleştireceksiniz. Bunlardan beşer tane yapmanız gerekiyor. Ardından bunlardan yapmanız gerekiyor. Sonrasında buradan her birinde işte 7500 puan yaptığınız zaman size bir tane crate modülü veriyor ve bunlardan 20 tane yaptığınız zaman transport crate yapabiliyorsunuz. Bunları geçtikten sonra buradan birleştirip istediğiniz uçağı veya işte gemiyi veya işte tankı veya işte diğer bir tankı alabiliyorsunuz. Ama hadi gelin biraz detayları konuşalım. Şimdi eğer siz bu AMD 35'i almak isterseniz gerçekten içinde bulunduğu bir yer bakımından o kadar dandik bir tank ki. Gemiye gelirseniz buna bir şey diyemem. Belki gemi oynuyorsunuzdur. Ben açıkçası öyle çok gemi oynayan bir insan değilim. Ama eğer donanma oynuyorsanız belki de bu sizin için önemlidir. Çünkü 6-0'lık bir şeyi var. Ama uçak oynuyorum ve A7K 11-0 için hiç ama hiç böyle Word diyebileceğimiz bir uçak bile değil. Hiçbir şey değil hatta. Bu tanka gelirsek de çok da benim içimi böyle bızır bızır eden bir tank değil. Yani bütün bu uğraşlar, bütün bu kadar uğraşacaksınız, edeceksiniz, belki saatlerinizi sırf bunun için harcayacaksınız ve karşılığında alacağınız şeyler gerçekten bir hiç. Gerçekten bir hiç. Bundan dolayı gerçekten sizler gidip buna uğraşmak isterseniz tamam, bunlar sizin bileceğiniz iştir. Ama eğer uğraşacaksanız şunu yapabilirsiniz. Ne bileyim, iki tane seçenek var önümüzde. En mantıklı olanlar. Mesela Assemble for Sale deyip siz buradan bunları yapıp ardından işte bunları siz markette, Gaijin markette satabilirsiniz. Bu da yaklaşık 0-10 Gaijin, 0-15 Gaijin aralığında bir ücreti var. Bunu yapabilirsiniz. Veya buradaki araçları açıp 30, 40, 50, 60 Gaijin civarlarına satabiliyorsanız hızlı bir şekilde satıp daha sonrasında da gelecek event araçlarını almak için belki kullanabilirsiniz. Yani işin aslını söylemem gerekirse bu event ne sizin uğraşlarınızı ne de gelen 1 Nisan etkinliği sizin keyfinizi yerine getiren bir event değil.
En azından bu benim fikrim. Tabii ki de sizler kendi fikirlerinizi de lütfen aşağıya yazın. Ancak gelen Repair Factory etkinliği ve onun haricinde işte daha öncesinde 1 Nisan'da gelen, burada hala var mı bakayım? Yok, hala yok. Bununla birlikte gelen event 1 Nisan etkinliği hiç ama hiç benim ne gözümü doyurdu, ne cebimi doyurabilecek bir etkinlik, ne de keyfimi yerine getirebilecek bir etkinlik. O yüzden ben açıkça söylemek gerekirse çok da fazla bu event üzerine uğraşmadım. Uğraşmayı da düşünmüyorum. Ancak belki sizler, mesela benim bir arkadaşım sırf buna şundan dolayı uğraşıyordu. Şöyle göstereyim. Buradakileri yapıp zaten 20 crate'ini tamamlamış arkadaşım bu tankı alıp bunu satmak istiyordu. Ve onun karşılığında işte 50-60 Gaijin civarı bir şey alacaktı. O civarda bir şeylere bakmıştı. Ondan dolayı hani siz eğer bunun üzerine uğraşmak istiyorsanız okey, uğraşın, devamını getirin ama onun haricinde hiçbir şekilde size uğraşınızın karşılığını vermeyecek bir event. Bunu da sakın aklınızdan çıkarmayın. Açıkçası benim bu yeni event ve verdikleri hakkında, etkinlik ve eventin verdikleri hakkında fikirlerim bunlardı. Belki sizlerin farklı fikirleri vardır. Bu yüzden yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Orada da konuşmak isterim sizinle. Bugün de saat akşam 9 civarlarında sizlerle bir yayın yapabiliriz. Muhtemelen de yapacağız. Yayını kaçırmamak için, ardından yeni videoları kaçırmamak için lütfen zili açın. Sonrasında eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı da unutmayın. Benim nacizane fikirlerim bunlardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.